Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizi bu gece kesin hapse atacaklar. Nereden biliyorsun diye sorma, biliyorum.
Sen karışmasaydın hoca alacaktı beni sınava zaten.
Arkadaşım ben sana yardım olsun diye şey yaptım.
Tam yumuşamıştı hoca ya. Ben o kıvamı onun gözünde gördüm. Önce biraz yalvartır, sonra alır. Bu hep böyle olur. Sen karışmayaydın.
O kıvamı onun gözlerinde ben de gördüm. O adam seni katiyen ve şerren sınava almayacaktı bir kere. O yumruğu atmasaydın iyiydi.
Gene uzadı boş yere okul ya. Of of.
Okul diyor ya. Bunlar fantezi gereci değil arkadaşım. Polise mukavemetten bizi bu gece içeri tıkacaklar. Sen bana hala okul diyorsun.
En az yarım dönem uzadı her şey.
Yarım döner mi? Dönemdir o ya. Yani dönemse kesin birdir. Yarım dönem diye bir şey olmaz. Dönerse onu bilemem. Ben üç çeyrek seviyorum. Sen ne okuyorsun bakayım?
Ha? Ha. Gazetecilik sen?
Ben üst kattayım. Rektörlük okuyorum.
Kantinde mi çalışıyorsun ya? Hiç öğrenci tipi de yok sende.
Vallahi yaşıyoruz, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, Hayat Üniversitesi Tokat kampüsündeydim. Sonra dikey geçiş yaptım, açık öğretimde İstanbul'a geldim falan. Boş ver ya, uzun hikaye karışık.
Ben de hukuk okuyordum. Yani bazen diyorum ki keşke hiç bırakmasaydım. Yani gazetecilik iyi güzel hoş da işte böyle dımdızlak bırakıyorlar seni sınıfta. Tamamen özel yani.
Ucuz ama galiba bir dershane kadar pahalı değil anladığım kadarıyla. Alt üstü bir üniversite. Ya bildiğim 5 katlı binaya sen üniversitesin demişler. O gariban da kabul etmiş utancından herkesi içeri alıyor.
Yok, ben hiç uzatmayacaktım okulu.
Murat ben, Cemcirlerin Murat.
Pınar.
Ne kadar güzel ve farklı bir ismin var bayan. Anlamı ne?
Aa, bizi burada bırakırlarsa ben işe de gidemeyeceğim. Oo, bir ton azar yiyeceğim yine ya.
İşi diyor hala ya. Sen benim sorularımı niye cevaplamıyorsun? İş dediğin şey senin ne ki Allah aşkına ya? Bırak gitsin. En fazla kovarlar. Kovar movarlarsa sakın şey yapma. Üstüne alınma yani.
Efendim?
Sen onu dert etme. Üniversite okumaya gerek yok bak bu göstergeleri anlamak için. Bizi bu gece kesin içeri atacaklar. Elimde çok ciddi deliller var.
Pınar.
Bizim hukuktan arkadaşlar. Gerçi sen şimdi dışarıda avukat da bulamazsın ama. Aradın mı sen avukatını?
Yok öyle mal gibi oturdum burada. Sen hangi ara aradın ya?
İyi, hadi sana kolay gelsin. Ben kaçtım.
Memur bey, telefon hakkımı kullanabilir miyim? Yoksa o sadece filmlerde mi oluyor? Ya da ikircikli bir durum var anladığım kadarıyla. Arkadaş aradı, ben niye arayamıyorum? Beni birisi sallayabilir mi lütfen ya? Bir de ne diyeceğim? Buradaki arkadaş yarım saattir aynı yerleri süpürüyor. Süpürmüyorum abi, siliyorum.